Herkese merhaba, ben Şehval Dilara Akgül. Bu eğitimde konumuz münazarada takım ve konuşmacı görevleri olacak. Hazırsak başlayalım. Münazarada takım görevlerini bilmek ve oyununuzu buna göre kurmak oldukça önemli. Çünkü jürilerin münazara maçlarında sıralama yaparken baktıkları ilk şey konuyu doğru anlayıp anlamadığınız, ikinci şey ise takım görevinizi yerine getirip getirmediğiniz oluyor. Dolayısıyla ne kadar iyi bir konuşma yaparsanız yapın, eğer takım görevinizi yerine getirmiyorsanız ve takım görevlerinizde ciddi eksiklikler varsa muhtemelen maçta sonuncu veya üçüncü takım olabilirsiniz. Öncelikle münazara maçlarındaki konuşmacı sıralamalarına bakmamız gerekiyor. Bir parlamenter münazara turnuvasında her maç içerisinde sekiz farklı konuşmacı bulunur. Bu sekiz konuşmacı kurallar videosunda da anlattığımız gibi ikişer takım halinde toplam dört takımda yarışırlar. Bunlardan birincisi hükümet açılış, bir diğeri muhalefet açılış, bir diğeri hükümet kapanış ve bir diğeri muhalefet kapanıştır. Konuşma sıralamaları ise önce hükümet açılışın birinci konuşmacısı, sonra muhalefet açılışın birinci konuşmacısı, sonra hükümet açılış iki, sonra muhalefet açılış iki, sonra hükümet kapanış bir, sonra muhalefet kapanış bir, sonra hükümet kapanış iki ve en son muhalefet kapanış ikinci konuşmacı konuşacak şekilde sıralanır. Fark ettiğiniz üzere konuşmacı sıralamalarında önce açılış takımlarını dinliyoruz, ardından kapanış takımlarını dinliyoruz. Dolayısıyla bu takımlar arasında daha adil bir sıralama yapabilmemiz için ve görevlerin daha adil dağıtılması için birkaç farklılık bulunmuştur. Çünkü bu görev farklılıkları olmasaydı muhtemelen kapanış takımları genelde açılış takımından daha avantajlı olabilirdi. Çünkü maçın içerisinde bir yarım saat kadar farklı dört yarışmacıyı daha dinleme, konuyu bilmiyorsanız dahi açılış takımlarınızdan dinleyerek öğrenme ve buna göre o argümanları tekrarlayarak maçtan çıkma ihtimaliniz doğardı. İşte bunu engellemek için her takımın kendine özgü bazı görevleri vardır ve bu görevleri yerine getiremezseniz maçta sıralama olarak daha geriye düşersiniz. Konuşmacı konuşmacı görev tanımlarına bakmadan önce şunu söylemekte fayda var. Bir takımda hangi konuşmacının birinci, hangi konuşmacının ikinci konuşmacı olarak çıkacağını kendiniz seçebilirsiniz. Turnuvalarda her maç öncesi hazırlık süresi dolduktan ve salonlara girdikten sonra jüri üyeleriniz sizden bir kağıt doldurmanızı isterler. Bu kağıtta da tek tek konumlar yazar ve her konumun yanında o konuma denk düşen takımın takım adı, birinci konuşmacı adı ve ikinci konuşmacı adını yazmanızı isteriz. Bu konuşmacı adlarına kendiniz karar verebilirsiniz. Dolayısıyla her maçta takım olarak farklı sıralamalar yaparak maçın içerisine çıkabilirsiniz. O zaman ilk konuşmacımızla başlayalım. Hükümet açılış birinci konuşmacı, yani başbakan konuşmacısı. Bu göreve biz başbakan konuşması diyoruz. Çünkü bugün herhangi bir parlamentoda bir yasa tasarısı sunuluyorsa ya da bir oturum açılacaksa bu oturum başbakan tarafından başlatılırdı. Bunun aslında bir simülasyonu olarak hükümet açılış birde bizler de yarışmayı başlatan oyunculardır. Dolayısıyla biraz farklı görev tanımlamaları vardır.
Bu görev tanımlamalarından ilki, hükümet açılış birinci konuşmacıları maçın içerisinde bir tanım vermelidirler. Bu tanımdan kastımız tabii ki de konunun her anını tek tek tanımlamak üzerine değil veya Türk Dil Kurumu'ndan çıkmışçasına bir tanım bulmak değil. Eğer konu ifadesinde kafamızın karışacağını düşündüğümüz, herkes için ortak anlama gelemeyecek veya maçın içerisinde karışıklık çıkartabilecek bir kelime varsa bu kelimenin tanımını yaparak başlarlar. Örneğin konumuz şu olsun. Hükümet savunur ki bağımlılıkla mücadelede bağımlı bireylere tedavi olma zorunluluğu getirilmelidir. Böyle bir maçtan bahsediyorsak muhtemelen bağımlılıkla mücadelenin ne olduğu, bağımlı bireylerin nasıl kişiler olduğuna dair maçın içerisinde anlam karmaşası yaşanabilir. O yüzden bu maçtan önce bu kavramları tanımlayabilirsiniz. Veya bir uluslararası ilişkiler maçındasınız. İşte hükümet savunur ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üye ülkelerinin veto hakkı kaldırılmalıdır. Şimdi böyle bir maçtaysanız muhtemelen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ne, daimi üye ülkeler ne, veto hakkı ne demek, bunları tanımlamanız gerekebilir. Ama daha rahat, daha az bilgi gerektiren bir maç olsun. Örneğin hükümet inanır ki umut etmek kötüdür. Böyle bir maçtaysanız muhtemelen herhangi bir kelimeyi tanımlamanıza gerek yoktur. Yani çünkü umut etmek herkesin bilebileceği bir şey ya da kötüdür veya iyidir herkesin bilebileceği kavramlar. Dolayısıyla böyle maçlarda tanıma ihtiyaç yok ama az önce söylediğim gibi biraz daha kavramların anlatılmasının ihtiyaç duyulduğu maçlarda tanımlama yapma sorumluluğu hükümet açılış birinci konuşmacıdadır. Hükümet açılış birinci konuşmacıları tanımlamanın hemen ardından sorun tespitini yapmalarıdır. Fark ettiyseniz pek çok eğitimimizde sorun tespiti yapmanın bütün yarışmacılar için çok önemli olduğunu söyledik. Evet, tüm yarışmacıların hazırlık süresinde sorun tespiti yapmaları daha doğru maçı anlayabilmelerine sebep verir. Dolayısıyla da önemlidir. Ama hükümet açılış birler bunu kürsüde söyleyecek kişilerdir. Dolayısıyla konuşmanızın başında bir yasa tasarısı varsa, bir hükümet savunur ki kalıbıyla gelen bir maçsa bu maçta bu yasa tasarısını çıkarmanıza ya da çıkartmayı desteklemenize sebep olan o sorun ne? Bunu anlatmalısınız. Sorun tespiti yaptıktan sonra yapmanız gereken bir diğer şey ise sorunun kaynağını bulmak olur. Örneğin az önceki konumuza dönecek olursak, bağımlı bireylere tedavi olma zorunluluğu getirilmelidir. Burada bir sorun tespiti yapmamız gerekir. Muhtemelen bu maç için sorun tespitimiz bağımlılıkla mücadelede tedavi zorunluluğu olmayınca çok daha az yol kat ettiğimiz olabilir. Veya bağımlı bireylerin bir zorunluluk olmadıkça kolay kolay tedaviye yanaşmayacaklarını savunuyor olabiliriz. Yani bir sorunumuz olabilir. Sonra bu sorunun kaynağını bulmamız gerekir. Yani bugün tedavi zorunlu kılmadığımızda neden bağımlı insanlar bu kadar kolay tedavi olmaya yanaşmıyorlar? Eğer böyle bir tezimiz varsa. Veya bu zorunluluk olmadığı sürece niye bağımlılıkla mücadele daha yavaş seyrediyor? Bu tezlerin bir sorunlarının kaynaklarını yapmamız gerekir.
Bunun için de mevcut durumu analiz etmek gerekir. O yüzden aslında hükümet açılış birinci konuşmacıları eğer bir yasa tasarısı varsa veya herkes için zorunlu bırakılan bir şey varsa, direkt somut olarak politikalarda bir değişiklik varsa, bu devlet eliyle olmak zorunda değil, bir kurumun politikası olabilir, bir hareketin politikası olabilir, bir kişinin vereceği aktif bir karar olabilir. Somut bir adım varsa bu somut adım öncesinde mevcut durumu da analiz etmesi gerekir. Hükümet açılış birinci konuşmacı olarak ihtiyaç duyulması hali için tanımımızı verdik. Sorun tespitimizi yaptık, sorunumuzun kaynağını bulduk. Yapmamız gereken bir diğer şey ise model vermek. Şimdi model önemli bir konu. Çünkü modeli her maçta vermek zorunda değilsiniz. Model dediğimiz şey şu aslında. Bir sorun tespit etmiştik ya, bu sorunun nasıl çözüleceğine dair bir somut politika atmanız sizin modelinizi oluşturur. Ama bazı maçlarda politikayı zaten konu ifadesinde size veririz. Mesela bu maç için politika vardır zaten. Bağımlı bireylere tedavi olma zorunluluğu getirilmesi. Dolayısıyla tekrar bir model vermenize gerek yok. Yani bağımlı bireylerin daha rahat tedavi edilmesi için şöyle bir model benimseyeceğiz demenize gerek yok. Veya işte şöyle bir maç olsun, hükümet savunur ki zorunlu eğitim kaldırılmalıdır. Bunun aslında modeli vardır. Yani yapacağımız politika, somut politika zorunlu eğitimi kaldırmaktır. Modeli vermenize gerek yok. Ama şöyle maçlar olabilir. Hükümet savunur ki iş yerlerinde kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık politikaları uygulanmalıdır. Veya hükümet savunur ki meclisteki seçimlerde gençlik kotası uygulanmalıdır. Bu gibi maçlarda model ihtiyaç duyabiliriz. Çünkü evet, pozitif ayrımcılık politikası uygulanacak kadınlara ama nasıl bir şey yapacağız? Yani somutlamada nasıl bir politika yapacağız? Mesela her iş yerine kadın kotası mı getireceğiz? Kadın çalışanlar için şartları mı güncelleyeceğiz? Veya kadınlara daha teşvik verilmesi için ek maaş ödemesi mi yapacağız? Bunun gibi somut bir politika yazmamız gerekir. Modelde eğer böyle bir somut politika yazmamız gerekiyorsa şunlara dikkat etmek zorundayız. Yazacağımız politika maçın içerisindeki problemi çözebilir bir politika olması lazım. Yani kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık politikaları uygulanmalıdır maçında şunu öneriyorsak, işte kadın çalışanlar artık iş yerlerinden on beş dakika daha erken çıkacak. Muhtemelen bu bizim sorunlarımızı çözmeyecektir. Ya da sorunlarımızı çözse bile etkisi o kadar ufak bir etki olur ki muhtemelen maçın içerisinde tartışmaya ihtiyaç duymayız. O yüzden sıfırdan model vermeniz gereken bir maçsa, ki bu maçlar genelde nadiren gelir, bu maçlarda ortaya koyduğunuz modelin daha sağduyuya yakın, maçta gerçekten bir şeyleri değiştirebilen ve herkes için önceki duruma göre hayatlarını değiştirebilen bir etki olması gerekir. Mesela iş yerlerinde kadın kotası uygulamak bunlardan biridir. Veya kadın çalışan çalıştıran iş yerlerine teşvik için ek ödemeler yapılması bu argümanlardan biri olabilir. Dolayısıyla böyle bir model koymanız gerekir. Modelin hemen ardından yapmanız gereken şey ise mekanizma vermektir. Mekanizma, bahsettiğiniz modelin veya konu ifadesinde yer alan politikanın gerçek hayatta bu problemi nasıl çözeceğini argümantatif bir şekilde anlatmanızdır. Örneğin bağımlı bireylere zorunlu tedavi uygulamasının getirilmesinin bağımlılığı nasıl çözeceğinin anlatılması sizin o maç için mekanizmanızı oluşturur. Veya iş yerlerinde kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık politikaları uygulanmalıdır maçında modeliniz iş yerlerinde kadın kotası getirilmesi ise kadın kotasının getirilmesi kadınların yaşadığı o problemleri nasıl çözüyor?
Adım adım bu çözüm yönteminin ve çözüme ulaşmanın anlatılması ise sizin mekanizmanızı oluşturur. Her maçta model vermek zorunda değiliz dedik. Hatta model vereceğimiz maçlar daha nadir denk gelir. Ama mekanizma görece münazara maçlarının en az yüzde altmış yüzde yetmişine vermeniz gereken bir şeydir. Mekanizmayı vermenize gerek olmayan tek maçlar daha felsefi, daha soyut veya daha tercih maçı olarak nitelendirebileceğimiz maçlar olacaktır. Ki burada da farklı maç kavramlarının neler olduğu ve bunların nasıl oynanması gerektiğine dair angajman eğitimimizde detaylı bir şekilde anlatı yapacağız. Mekanizmamızı da anlattıktan sonra, ki şuna dikkat etmek lazım, iyi bir mekanizma anlatamazsanız muhtemelen iddia ettiğiniz sonuca ulaşamadığınız için. Çünkü bahsettiğiniz modelin veya yasa tasarısının bahsettiğiniz sorunu çözeceğini kanıtlamadığınız için konuşmanız bayağı bir hasar alacaktır. Bu yüzden mekanizmayı iyi anlatabilmek ve kanıtlamak genelde kritik bir noktadır. Çünkü iyi anlatılmamış bir mekanizmada karşı takım, muhalefet takımından bir oyuncu şunu söyleyebilir. Ya evet, bağımlılıkla mücadele önemli bir şey ama bağımlı bireylere tedavi zorunluluğu gerçekten bu sorunu çözmüyor ki. Fark ettiyseniz hükümet açılışta o kadar da iyi anlatamadı. Onlarda da boşluk kaldı. Bizce farklı noktada da çözülebilir aslında bağımlılık problemi diyebilir. Bunu dediğinde eğer mekanizmanızda boşluk varsa oldukça güç kaybedecektir anlatınız. Mekanizmamızı verdikten sonra yapmamız gereken bir diğer şey maça dair argümanlarımızı anlatmak. Bu konuda aklımıza gelen ki argümantasyon yöntemlerinde de bahsettiğimiz analiz yöntemlerinden faydalanabilirsiniz veya argüman ağacı yöntemlerinden faydalanabilirsiniz. Ya da aklınıza başka bir argüman gelmiş olabilir. Bu argümanları argümantatif bir şekilde anlatabilirsiniz. Şimdi gelelim muhalefet açılışın birinci konuşmacısı yani muhalefet başkanına. Aslında muhalefet açılış birinci konuşmacıdan aynı başbakan konuşması gibi belirli görevler bekleriz. Sadece birkaç farklılıkla. Bu farklılıklardan ilki çürütme yapmak. Hükümet açılış birinci konuşmacı harici salondaki tüm konuşmacılar, yani yedi konuşmacının yedisi de çürütme yapmak zorundadır. Çünkü çürütme dediğimiz şey şu aslında. Münazara bir bina dikme oyununa benzer ve bu binayı dikerken kendi binanız için kullandığınız tuğlalar, ekipmanlar sizin argümanlarınızdır. Ve aslında temel yarış komşunuzun binasından daha yüksek bir bina inşa etmek üzerinedir. Bunun için yapmanız gereken şeylerden birincisi tabii ki de çok iyi bir bina inşa etmek. Hatta yüzde seksen yüzde doksan oranında başarıya böyle ulaşabilirsiniz. Ama yapabileceğiniz bir diğer şey de komşunuzun binasına zarar vermek. Eğer onun binasına zarar verirseniz muhtemelen sizden daha düşük bir bina olacağı için yine siz üstte bir şekilde maçı tamamlamış olursunuz. Bu analojiyi uyarlayarak şunu söyleyebiliriz. Münazara maçlarında da çürütme rakip takımlara zarar veren bir şey olduğu için sizde oldukça fayda sağlayacak bir şeydir. Sadece burada şu dengeyi tutturmakta fayda var. Kapanış ikinci konuşmacılar yani analiz konuşmacıları hariç işte muhalefet açılış bir ve iki, hükümet kapanış bir, muhalefet kapanış bir, hükümet açılış ikinci konuşmacılar.
Bu konuşmacılarda çürütmeyi maksimum bir bir buçuk dakika içerisinde yapmamız gerekir. Çünkü hala temel amaçladığımız şey kendi binamızı daha yüksek inşa etmek. Yani argümanlarımızı daha iyi verebilmek. Dolayısıyla muhalefet açılış birinci konuşmacı olarak çürütmelerinize başlayabilirsiniz. Bu çürütmeleriniz bir dakikayı çok aşmayacak şekilde iyi olsa güzel olur. Ki nasıl daha iyi çürütme yapabileceğinizi de çürütme teknikleri videomuzda anlatmış olduk. Çürütmelerinizi verdikten sonra yapabileceğiniz bir diğer şey, muhtemelen bu bir yasa tasarısı maçıysa hükümet açılışın anlattığı belirli sorunlar, sorun kaynakları, mevcut durum analizleri ve bu sorunun çözümleri vardır. Bunlara itiraz edebilirsiniz. Bazı maçlar için direkt sorunun varlığına itiraz edebilirsiniz. Yani böyle bir problemin olmadığını söyleyebilirsiniz. Ama bu her maçta yapabileceğiniz bir şey değildir. Çünkü bazı konularda gerçekten sorunlar mevcut sorunlardır ve bunu inkar etmeniz sizin daha az gerçekçi bir maç oynamanıza sebep olur. Sorunu kabul edip sorunun kaynağını inkar edebilirsiniz. Yani örneğin iş yerlerinde kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık politikasıysa ya bunun işte mevcut durumdaki iş yerlerinden veya işverenlerden problemli şeyler olmadığı, daha farklı problemlerden kaynaklanabildiğini söyleyebilirsiniz. Yapılabilecek bir diğer şey sorunu ve sorunun kaynağını kabul edip çözüm önerisine itiraz sunmaktır. Şunu söyleyebilirsiniz: ya evet, bağımlılıkla mücadelede bağımlı kişilere dair belirli problemlerimiz var. Bu kişileri tedavi etmemiz lazım ama yöntem bu değil. Yani yöntemimiz hükümetin savunduğu gibi zorunluluk olmamalı gibi bir argüman da anlatabilirsiniz. Veya bazen bunların hiçbirine itiraz etmezsiniz. Yani evet böyle bir problem var, evet bu problemin kaynağı bu ve evet böyle çözülebilir dersiniz. Ama bu problemi çözmek için atılacak adımın çok daha büyük zararlar doğuracağını, farklı kitleleri, farklı insan gruplarını veya farklı düzenekleri çok olumsuz etkileyeceğini ve bu olumsuz etkinin çok daha ciddi bir etki olduğu için bu problemleri daha akışına bırakmamız gerektiği veya bu yoldan başka yollarla çözmemiz gerektiğini anlatabilirsiniz. Burada çok sık rastladığım bir hata var. Bu hatayla ilgili de bir uyarı yapmak istiyorum. Muhalefet açılış birinci konuşmacı olarak hükümet açılışın oyununa zarar vermeniz tabii ki de gerekiyor. Bu yüzden sorun çözümlerine itiraz edebilirsiniz. Ama bunu yaparken alternatif bir çözüm önerisi ve yeni bir dünya kurgulayıp maçın içerisinden çok çıkmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü evet, mesela bir sorun varsa bu sorunu alternatif yollarla çözebileceğimizi anlatabilirsiniz. Ki bunu alternatif dünya anlatısı diyeceğiz. Ama bu anlatılarda dozu tutturmak çok önemli. Bu anlatıyı yaparken maçı bambaşka yeni bir maça taşıyorsanız muhtemelen daha büyük bir problem olacaktır. Örneğin bağımlı bireylere tedavi zorunluluğu maçında hayır bu sorunu böyle çözmeyelim, bu sorunu şöyle çözelim deyip bambaşka bir bağımlılıkla mücadele eden kurum oluşturup bu kurum üzerinden bambaşka etkiler oluşturup ya da çok farklı şeyler anlatıyorsanız artık yeni bir maç kapısı açtığınız için bizim orijinal maçımızdan, yani tartışmanızı istediğimiz maçtan uzaklaşmış olursunuz. Tam da bundan bahsetmişken muhalefet açılış birinci konuşmacının bir diğer görevine gelelim. O da alternatif dünya anlatmak. Şimdi alternatif dünya anlatmak dediğimiz şey şu.
Eğer bir problemden bahsediliyorsa, bir sorundan bahsediliyorsa, bu sorunla ilgili bir yasa tasarısı ortaya atıldıysa, bu yasa tasarısı geçmeden de bu sorunun nasıl çözülebileceğini anlatmak veya bu yasa tasarısının geçmediği dünyanın o kadar da kötü bir dünya olmadığını anlatmak alternatif dünya anlatısıdır. Şimdi bunu somutlamakta fayda var. Örneğin iş yerlerinde kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık politikası uygulansın maçında. Hükümet şunu anlatıyor. İşte bugün kadınların durumu çok kötü, iş yerlerine giremiyorlar, sosyal alanda e, ciddi ayrımcılıklara uğruyorlar ve iş yerlerine kadın kotası getirmek bu problemleri çözecektir. Muhalefet açılışı olarak şunu yapabilirsiniz. Çözüm yollarına itiraz ettikten sonra kendi dünyanızda aslında bu politika geçmeden de kadınların problemlerinin çözülebileceğini anlatabilirsiniz. İşte şöyle bir argüman kurgulayabilirsiniz. Ya zaten bugün doğal akışta yüz yıl öncesine göre çok daha iyi bir durumdayız. Çünkü bu tarz sosyal değişimler, insanları ilgilendiren sosyal değişimler tepeden inme gerçekleştirebilen şeyler değildir. Dolayısıyla zamanla zamanla kadınlar daha fazla iş hayatına atıldıkça ya da insanlarda yeni nesiller geldikçe ve yeni nesillerin bakış açıları değiştikçe bu problem ortadan kendi halinden kalkacaktır. Veya bu problem kendi halinden ortadan kalkmasa bile bizim böyle tepeden bir yasa indirmemiz muhtemelen çok daha olumsuz tepkilere sebebiyet verecektir. Veya böyle anlatmıyorsanız da alternatif bir dünyada ya bakın bunu yapmak yerine şöyle bir farklı bir şey yapabiliriz. Yani bu sorun bir sürü farklı yolla çözülebilir deyip farklı yol önerilerinden kısaca bahsedebilirsiniz. Burada az önce söylediğimiz gibi dikkat etmeniz gereken şey bu farklı önerilerinizin yepyeni bir maç modeli yaratıp tamamen maçı o model üzerinden çekmemeniz gerekiyor. Şimdi gelelim açılış ikinci konuşmacılarımıza. Yani hem hükümet açılış ikinci hem muhalefet açılış ikinci konuşmacılarımız. Bu iki konuşmacının da görevi aynı aslında. Sadece kendi takımları için, kendi tarafları için bu görevleri yapıyorlar. Bunlar da yine çürütme yapmak ve argüman üretmek. Burada şunu da yapabilirsiniz. Özellikle açılış takımındaysanız, açılış takımlarında şuna bakıyoruz. Takım olarak toplamda ne aldık? O yüzden hükümet açılış ikinci konuşmacıysanız ve birinci konuşmacınız tanım yapmadıysa, sorun tespiti vermediyse veya mekanizmayı anlatmadıysa siz anlatabilirsiniz. Veya aynı şekilde muhalefet açılış ikinci konuşmacısınız ve ilk konuşmacınız argüman anlatmadı ya da anlattığı argümanı eksik ya da daha az detaylı anlattı. Siz bu argümanı tamamlayabilirsiniz. Çünkü açılış takımları için o argümanın veya anlatının kimden geldiğinden ziyade total olarak takımdan gelip gelmediğine bakarak takımları kıyaslarız. Ha tabii burada şu fark eder. Her turnuvada verdiğimiz bireysel konuşmacı puanları vardır ve bu bireysel konuşmacı puanları turnuvanın sonunda sizlerin en iyi konuşmacı seçilip seçilmediğini belirler. Dolayısıyla eğer maçı temelde kurtaran ve o daha iyi olan argümanları siz veriyorsanız ve takım arkadaşınızın eksikliklerini çok iyi bir şekilde kapatıyorsanız bu noktada muhtemelen konuşmacı puanınız biraz daha yüksek gelir. Ama bununla beraber takımsal olarak da daha üst sıralamalara çıkabilirsiniz. Ve işte gelelim işlerin karıştığı noktaya. Kapanış takımları. Şimdi kapanış takımlarında adaleti sağlamamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir açılış takımı on beş dakika hazırlanıp direkt maça giriyor ve kendisinden önce konuşan çok bir takım yok. Ama kapanış takımları aslında açılışlar konuşurken de bir yarım saatlik hazırlık süresi buluyor.
Bununla beraber kendinden önce dört ayrı konuşmacı dinliyor. Dolayısıyla biraz daha avantajlı. Peki bu avantajı dengelemek için biz kapanış takımlarına nasıl görevler yüklüyoruz? Öncelikle kapanış takımlarında birinci konuşmacının ve ikinci konuşmacının görevleri kesin bir şekilde birbirinden ayrıdır. Az önce anlattığım açılışta olduğu gibi birbirinizin görevini devralamazsınız. O yüzden kapanış takımındaysanız eğer bu görevlere göre kimin birinci, kimin ikinci konuşmacı olacağını çok iyi seçmelisiniz ve birbirinizin görevlerine asla müdahale etmemelisiniz. Çünkü kapanış takımlarında bizim yeni boyut vermek veya derin analiz yapmak dediğimiz iki ayrı görevimiz var. Bu iki görevden en az birinin bir kapanış takımında olması gerekir. Yeni boyut katmaktan kastımız şu. Ya bunu İngilizce tabirle extension diye de çok sık duyarsınız turnuvalarda. Maçlar içerisinde açılışınızın anlattığından daha farklı ve daha yeni bir argüman anlatmanız gerekir. Yani örneğin açılışınız bir konuyu savunurken daha ufak bir yanına dokunmuştur. İşte daha bireyler üzerinden etkisini anlatmıştır. Siz toplumsal etkisini anlatabilirsiniz. Veya açılışınız anlatırken çok daha kısıtlı bir anlatı yapmıştır. Siz bu anlatıdan farklı anlatılarda geliştirebilirsiniz. Örneğin konumuz hükümet savunur ki zorunlu eğitim kaldırılmalıdır konusu olsun. Açılış maçınız bu konuya zorunlu eğitim kaldırılırsa insanların evde daha rahat eğitim alabilecekleri, çok daha iyi olabilecekleri, herkesin kendine uygun eğitimi bulabileceği gibi argümanlardan yaklaştı. Siz kapanış takımı olarak bu konunun farklı bir bakış açısını sunarak aslında zorunlu eğitimin beraberinde vergi yükünü de azaltacağı ve bunun oldukça iyi bir şey olduğunu anlatabilirsiniz. Dolayısıyla kapanış takımlarında açılıştan farklı bir bakış açısıyla bu konuya dair bir argüman üretmelisiniz. Ve bizler de jüriler olarak takımları kıyaslarken hem anlatınızın karşı takıma göre daha güçlü olup olmadığını hem de sizden önce konuşan açılış takımından daha iyi bir anlatı yapıp yapmadığınızı kıyaslayabiliriz. Diyelim ki maçın içerisinde yeni boyut bulamıyorsunuz. Yapabileceğiniz bir diğer şey ise derin analiz yapmak. Derin analiz dediğimiz şey şu aslında. Açılışınızın anlattığı ama yeteri kadar argümantasyonu tamamlanmamış, nedenleri, sonuçları, süreçleri anlatılmamış argümanlar varsa bunları siz daha iyi anlatabilirsiniz. Veya açılışınızın anlattığı bir argümanda çok ciddi bir neden sonuç ilişkisi eksik diyelim ki. Bu neden sonuç ilişkisini verip bu ilişkinin neden önemli olduğunu anlatıp argümanı daha iyi anlatırsanız derin analiz yapmış olursunuz. Derin analizde dikkat etmemiz gereken şey sadece şu. Bazen açılışın anlattıklarını farklı kelimelerle anlatıp veya bir iki cümle daha iyi anlatmaya çalışıp ya da farklı örneklerle anlatıp derin analiz yaptığımızı düşünebiliyoruz. Ama aslında bunu kabul etmemiz haksız bir uygulama olur. Çünkü açılış takımından zaten ana fikri aldıktan sonra ve ana anlatıları aldıktan sonra bunu farklı kelimelerle ifade etmeniz derin analiz olarak sayılmaz. O yüzden derin analizde sizlerden istediğimiz şey gerçekten açılış takımının ciddi oranda bir argümantasyon boşluğu varsa bunları doldurmaktır.
Tabii ki benim temel önerim özellikle münazaraya yeni başladığınız yıllarsa biraz daha yeni argüman bulmaya odaklanmanız. Çünkü derin analiz yapabilmek için çok iyi bir argümantasyon yeteneğine sahip olmanız lazım. Ve münazara maçlarında argümantasyon zamanla gelişen bir şey. O yüzden daha garanti bir çözüm olarak yeni argüman anlatmaya, yani yeni argümanlar bulmaya odaklanabilirsiniz. Şimdi hem hükümet kapanış bir hem muhalefet kapanış bir yeni argüman anlatmaya odaklanacak. Ama sadece yeni argüman anlattınız diye veya sadece derin analiz verdiniz diye direkt açılış takımlarınızın üzerine çıkamazsınız. İşte bu noktada kapanış ikinci konuşmacılarının görevi devreye giriyor. Kapanış ikinci konuşmacıları bizim maçta analiz konuşmacısı adı verdiğimiz bir görevi üstlenirler. Buna özet konuşması da diyenler var. Aslında gerçek tabiriyle özet konuşması. Ama özet konuşması dediğimizde maçı sadece sekreter edasıyla özetlemek olarak algılayan çok fazla yarışmacı olduğu için buna analiz konuşması demek daha doğru bir tercih olacaktır. Analiz konuşmacılarının yani özet konuşmacılarının temel görevi şu. Maçtaki kendileri dışında kalan altı konuşmacının altısı da maça dair argümantasyon yaparlar. Yani yeni anlatılar getirirler, yeni fayda alanları açarlar, yeni zararları anlatırlar veya bunların nasıl olacağını anlatırlar. Ama kapanış ikinci konuşmacısıysanız maçta sizden önce bahsedilmemiş herhangi bir yeni argümanı anlatamazsınız. Olur da anlatırsanız bunu pozitif olarak sayarız. Peki pozitif nedir? Pozitif dediğimiz şey şu. Diyelim ki çok güzel, yepyeni bir argüman veriyorsunuz ve aslında bu argüman bizim için maçta önemli bir argüman. Ama siz eğer kapanış ikinci konuşmacıda, yani kendi kanadınızın son konuşmasında bu argümanı verirseniz biz o süre zarfı boyunca sizi susmuş olarak kabul ediyoruz ve bu argümanı değerlendirmeye almıyoruz. Bunu yapmamızdaki temel sebep de şu. Şunu düşünelim. Diyelim ki bütün oyuncular argüman anlatabiliyor olsun. Muhtemelen en avantajlı konum muhalefet kapanış olurdu. Çünkü muhalefet kapanış ikinci konuşmacı maçın son konuşmacısı ve böyle bir şeyde takım stratejisi olarak bütün argümanlarınızı son konuşmacıya verip üzerine kimsenin çürütme yapamayacağı, cevap veremeyeceği bir şekilde maçtan avantajlı çıkmaya çalışabilirdiniz. İşte bu olmasın diye muhalefet kapanış ikiden argüman anlatma hakkını alıyoruz. Bunu böyle yaptığımızda bu sefer de hükümet kapanış çok avantajlı oluyor. Çünkü muhalefet adına üç kişi argüman anlatırken hükümet adına toplamda dört kişi argüman anlatabiliyor. Ve dolayısıyla hükümetin çok daha fazla argüman anlatma hakkı doğuyor. Bu olmasın diye de hükümet kapanış ikinci konuşmacıdan bu görevi alıyoruz. Dolayısıyla son konuşmacılarımız yeni argüman veya derin analiz yapamıyorlar. Ama dediğimiz gibi bunu yaptığınızda, yani pozitif verdiğinizde pozitif verdiniz, o zaman size düşük sıralama veriyoruz, artık maçın dördüncü takımısınız demiyoruz. Bunu söylediğinizde sadece içten içe çok iyi bir argümandı, keşke daha önce anlatsaydınız ama bu sürenizi kürsüde susmuş gibi sayacağız deyip sadece bunu bu şekilde alabiliyoruz. Peki o zaman bu ikinci konuşmacılar ne yapacaklar? Aslında aynı kendinden önceki konuşmacılar gibi yine argümantasyon yapacaklar. Ama bu seferki argümantasyon maça dair değil, maçta neden kendi takımlarının kazandığına dair olacak.
Yani biz bu özet konuşmacılarına biraz daha yanlı bir jüriymişçesine düşünebiliriz. Yani sanki jürinin yanında siz de bir jürisiniz ve birazcık e, bir takımı kayırmak istiyorsunuz. Kendi takımınız, işte hükümet kapanışsanız bu takıma, muhalefet kapanışsanız bu takıma. Ve dolayısıyla bu takımın neden birinci takım olduğuna dair detaylı ve ikna edici bir geri bildirim vermeye çalışıyorsunuz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Özet konuşmasında da yaptığınız görev tam olarak bu. Aslında sizler jüriyi neden size oy vermesi gerektiğine dair iddia ediyorsunuz. Yani şöyle bir maç düşünelim. Hükümet savunur ki devlet kumar borçlarına yönelik imtiyazlar tanımalıdır. İşte borçların vadesini uzatmak gibi, borçların bir kısmını sübvanse etmek gibi. Böyle bir maçta açılış takımı şundan bahsetti. İşte bağımlılıkla mücadele için devlet böyle bir şey yaparsa muhtemelen bu bağımlı insanları daha rahat kurtarabiliriz. E, çünkü bu borç problemi özellikle e, kumar bağımlılığı gibi bağımlılıklarda ciddi sorunlar oluşturabiliyor. O yüzden bunu yapmalıyız dedi. Sizin takımınız ise buna bir derin analiz yaptı. Çünkü açılış takımınız neden bu borcun aslında kumara daha fazla bağlayıcı bir faktör olduğunu, bağımlılığın nasıl geliştiğini ya da bu noktada böyle bir politika yaparsak nasıl bu bağımlılıkla mücadelede adım atabileceğimizi anlatmadı. Ve sizin birinci konuşmacınız, yani hükümet kapanışın birinci konuşmacısı tüm bu argümanları anlattı. O zaman özetle şunu yapabilirsiniz. Birinci konuşmacınızın argümanlarını esas alın ve bu argümanlarla hem muhalefet takımlarını çürütün hem de açılışınızdan fark anlatın. Örneğin şunu yapabilirsiniz. Ya bakın bugün bu maçta muhalefet takımları eğer böyle bir ek imtiyaz sunarsak muhtemelen bağımlılığın daha çok önünü açacağımızı söylediler. Ama bugün benim takım arkadaşım size şöyle bir argüman anlatıyor. İşte argümanında nasıl oluyor da bu kumar bağımlılarının bir kere başladıktan sonra borcu kapatmak için tekrar tekrar bu sürece girdiği, bu süreci nasıl daha çıkılamaz hale getirdiğinden bahsediyor. Devletin eğer yardım ederse nasıl tedaviye daha olumlu bakabileceklerini ya da nasıl daha fazla bu bağımlılıktan kurtulabileceklerini anlatıyor. Ve bunu şöyle şöyle anlatıyor deyip takım arkadaşınızın argümanını birazcık tekrarlayabilirsiniz. Ve sonra bakın işte bu argüman muhalefet tarafının anlattığı daha fazla bağımlı olacağız argümanından daha güçlü bir argüman. Çünkü daha fazla argümantatif, çünkü daha mantıksal bir argüman ya da direkt sonuçlarını verebildiğimiz bir argüman. Dolayısıyla bu argümanla muhalefet açılış takımı ve muhalefet kapanış takımını zaten yeniyoruz gibi. Yani takım arkadaşınızın anlattığı içeriği biraz parlatmanız lazım. Veya kendi açılışınızla fark belirtebilirsiniz. İşte bu noktada biz açılışımızdan daha iyi anlattık demek tabii ki de yeterli olmaz. Çünkü kime göre iyi, neye göre iyi, neyi daha iyi anlattınız. Şu şekilde bir anlatı yapabilirsiniz. İşte bugün bizim açılış takımımız bağımlılıklarla mücadelede bu imtiyazların tanınmasının bağımlılığı çözebileceğini anlattı ama bağımlılık tanımını yapmazsanız ve bağımlıların nasıl kişiler olduğunu tanımlamazsanız muhtemelen bu argümanınız tutmaz. Bakın ama benim takım arkadaşım bugün size bir bağımlı psikolojisinden bahsetti. Dahası bu borç kavramının bağımlı psikolojisi nasıl etkilediğinden bahsetti. Bunlar açılışta yok. Eğer bunlar olmazsa bize nasıl oluyor da bir anda bağımlı insanlara ek imtiyazlar vererek o insanları kurtardığınızı anlatamamış olursunuz. Bakın o bütün aradaki bağlantılar, bütün linkler, o argümantif tüm detaylar benim takım arkadaşımdan geliyor. Şundan, şundan, şundan bahsediyor ve bu noktada açılış takımında yok. Ve bu noktalar maç için değerli. Çünkü bunu anlatmazsanız muhalefet tarafı çıkıp ya tamam da bağımlılıkla mücadele için niye ek imtiyaz sunuyoruz ki? Bunun yerine daha fazla tedavi için bölme açalım. Daha fazla insanı tedaviye alalım diyebilir. Dolayısıyla iyi bir özet konuşmasında karşı takımları çürütmek, yani hükümetseniz muhalefet, muhalefetseniz hükümet takımlarını çürütmek ama bu çürütmeyi de çürütme tekniklerini anlattığımız gibi yapmak. Kendi kapanış takımınızla açılış takımınız arasındaki farkı çizmek ve neden kapanışta anlattığınız bir yeni boyut varsa bu yeni boyutun ya da derin analiz varsa bu derin analizin açılışın anlattıklarından daha değerli olduğunu anlatmak vardır. Çünkü bazen şunu yapabiliyor yarışmacılar. Biz açılıştan daha iyi anlattık veya biz şöyle bir yeni argüman verdik. Siz yeni argüman vermiş olabilirsiniz ama açılış da argüman verdi. O zaman niye sizin yeni argümanınız maçta daha fazla insanı kapsıyor, daha fazla önemli, buna dair de argüman anlatıyor olmanız gerekiyor. Genel olarak münazarada görevler bu şekildeydi. Herhangi bir maçta görevinizi yerinize getirdiğinizden yüzde yüz emin olmanız gerekiyor. Bunun da tabii ki de pratiği önceden bol bol maç yapmanız ve kendi başınıza yaptığınız antrenman maçlarında bir konu seçip tek tek bu maçın hükümet açılışında birinci konuşmacı olsam neler yapardım, İşte hükümet kapanış birde olsam neler yapardım, özetinde olsam neler yapardım gibi yorumlamalarda bulunmak. Veya farklı gösteri maçlarını izleyip bu gösteri maçları üzerinden kendinize yorumlar çıkartmak ve bu gösteri maçları üzerinden pratik yapmak olabilir. Sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere.